Geçenlerde hem App Store hem de Google Play Store'da video düzenleme uygulamalarını şöyle bir karıştırırken yeni bir uygulama keşfettim arkadaşlar. Hem iOS hem de Android cihazlarda var bu uygulama ve tamamen beleş. Bedava bir uygulama. CapCut'a çok benziyor öncelikle, onu söylemeliyim. Hatta böyle yükledim, baktım, lan dedim bu CapCut'ın çakması gibi bir şey ama bazı özellikleri CapCut'tan daha fazla, daha böyle cezbedici özellikleri var. Tabii ki bir CapCut değil, onu en baştan söyleyeyim. Ama bu uygulamanın çok sevdiğim bir iki tane özelliği oldu. Bu uygulamayı önce sizlere bir tanıtacağım. Bakalım sizler sevecek misiniz? Ben iki gündür böyle bayağı bir kurcaladım. Hatta Instagram Reels ve TikTok'ta bir paylaşım yaptım. O paylaşımın altına da hiçbir şey yazmadım. Baktım tepkiler nasıl olacak diye. Birçok kişi bunu hangi uygulamada yaptın diye sordu. Ben de dedim ki bu uygulamayı tanıtmanın vakti geldi. Bu video düzenleme uygulamasının adı Vita. Şimdi gelin Vita'ya hep beraber bir göz atalım. Vita uygulamasını açtığımızda karşımıza çok sade bir arayüz çıkıyor gördüğünüz gibi. Dedim ya, uygulama tamamen ücretsiz arkadaşlar. Fakat üzerine filigranını koyuyor şunu yapmazsanız eğer. O yüzden uygulamayı yükler yüklemez ilk yapacağınız işlem şu olsun. Sağ üstteki ayarlara giriyoruz. Buradan Vita Watermark var. Bunu kapatıyoruz. Bu kadar. Yapacağınız başka hiçbir şey yok. Resolution'da bin seksen p'de kalsın. Yani daha düşükteyse düşük çözünürlüklü çıktı alırsınız. O yüzden en yüksek bin seksen şu anda. bin seksen alabilirsiniz. Mesela iki K, dört K gibi çözünürlükler şu an itibariyle desteklenmiyor bu uygulamada. İlerleyen zamanlarda belki gelir. CapCut'ta bildiğiniz gibi iOS tarafında dört K çıktı alabiliyorsunuz. Ve buradan çıkıyoruz. Burada iki farklı kısım var aslına bakarsanız. Birincisi standart bir video düzenleme uygulaması. İkinci kısım ise hazır kalıpların olduğu bir kısım. Oraya sadece fotoğraf ve videolarınızı koyuyorsunuz. Gerisini uygulama kendisi yapıyor. Onu birazdan göstereceğim. İlk olarak standart kısma gireyim. New Project'e tıklıyorum. Buradan düzenlemek istediğiniz videoyu seçiyorsunuz ilk olarak. Mesela şurada Kapadokya'da çektiğim bir video var. Evet, bunun üzerine tıkladım, bir yazdı. Eğer birden fazla video seçmek isterseniz tek tek üzerlerine tıklayabilirsiniz. Arka arkaya dizecektir. Şimdi ben tek bir video seçtim. İleri dedim. Arayüz bu şekilde. Yani gördüğünüz gibi CapCut'a oldukça benziyor. Şu an itibariyle Türkçe dil desteği yok. En azından iPhone'da yok. Android'de var mı bilmiyorum. Henüz orada bakmadım. Sadece uygulama var mı yok mu diye baktım Android'e. Benim keşke CapCut'ta da olsaydı dediğim birkaç özellik var. Bunların en başında şu geliyor. İlk olarak onu söyleyeyim. Şimdi videonun üzerine tıkladığınızda timeline'da videonun üzerinde bakın şöyle dalgalar görüyorsunuz. Bu dalgalar ses dalgaları. Açıkçası ben şimdiye kadar hiçbir video düzenleme uygulamasında bu özelliği görmedim. Gerçekten de çok güzel düşünmüşler. Özellikle böyle YouTube videosu falan montajlıyorsanız ses dalgalarının önemini biliyorsunuzdur. Çünkü ses dalgalarına göre montajlıyorsunuz. Mesela burada nerede sesin yükseldiği, nerede alçaldığını görüyorsunuz ve ona göre montajını yapabilirsiniz. Böyle çok uzun uzun anlatmayacağım.
Çünkü böyle çok ekstra bir özelliği yok zaten. Burada işte edit kısmında kesme, bölme, sesiyle oynama, hızıyla oynama gibi özellikler var. Animasyon özelliği var. Giriş çıkış animasyonları ya da komple videoya vereceğiniz animasyonlar. CapCut'ta da aynısı var bunların. O yüzden buralara hiç girmiyorum. Maskeleme özelliği burada da var. E ya da adjust kısmından tek tek renk ayarlarıyla vesaire oynayabilirsiniz videolarınızın. Geri geldim. Ratio kısmında oranları belirleyebiliyorsunuz. Şimdi evet, sevdiğim kısımlardan bir tanesi efekt kısmı. Evet, CapCut'ta birçok efekt var zaten ama CapCut'ta mesela olmayan burada olan özellikler, efektler var. Mesela bir video yaptınız ve şöyle bir efekte ihtiyacınız var diyelim. Buraya girip buradan yapabilirsiniz o efekti. Veya burada efekt verdikten sonra bunu çıktı alıp CapCut'ta başka bir efekt verebilirsiniz. Dolayısıyla bir uygulamada olmayan diğerinde olan özellikleri birbirleriyle tamamlayabilirsiniz ki ben öyle yapıyorum. Yani tek bir videoyu tek bir uygulamadan yapmıyorum aslında ya da fotoğrafı öyle. Mesela fotoğrafları önce atıyorum Snapseed'de düzenliyorum. Daha sonra oradan çıktı alıyorum, Lightroom'a atıyorum. Snapseed'de olmayan özellikleri Lightroom'da yapıyorum. Bu tarz böyle birbirleriyle kombin şekilde kullanıyorum. Burada frame kısmında mesela çok güzel efektler var. Bunlara göz atabilirsiniz. Bu arada sık sık güncellenen bir uygulama. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Hatta şu sniper efektini muhtemelen birçoğunuz çok seveceksinizdir. Özellikle oyun videosu, işte P U B G videosu editleyen çok fazla kişi var. O arkadaşlar bu sniper efektini bayağı sevecek. Onu şimdiden söyleyeyim. Ya da böyle dürbün efekti var. Bu da bayağı güzel. Ya hepsini tek tek göstermeyeceğim ama efektlerini de bu arada oranlarını buradan belirleyebiliyorsunuz. yüzde yüz ya da yüzde sıfıra kadar çekebilirsiniz. Doku, blink, anime efekt var mesela. Bunlar da CapCut'ta var. Suratı değiştiriyor ve anime efekti veriyor. Face efekte de yine aynı şekilde surata mesela odaklanma efekti var. İşte arkaya kanat koyma efektleri vesaire var. Ya dediğim gibi bunların hepsini tek tek şu anda gösteremem. Kendi videolarınız üzerinde bunları ama deneyebilirsiniz arkadaşlar. Sonuç olarak efektler kısmını ben sevdiğimi söylemeliyim. Yani CapCut'ta olmayıp burada olan efektleri kullanabilirsiniz. Mesela şu da <laughs> bayağı güzelmiş. Evet. Split, böyle videoyu bölme efekti. Bu efekt bu aralar TikTok'ta oldukça popüler. Sanırım buradan mı yapılıyor ya da TikTok'un kendi içinde mi var bilmiyorum. Evet, geri geldim. Anime kısmında az önce gösterdiğim efektlere giriyor oradan. Direkt kısa yolu var oranın. Müzik kısmında şimdi müziğe girdiğimde çok fazla seçenek var. Hatta bunları Epidemic Sound'dan almış. Yalnız ben burada çalamayacağım şu anda. Telif gelme ihtimali çok yüksek bunların. Ama siz bunları mesela kendi işte Instagram Story'de falan video paylaşacaksanız buradaki müzikleri kullanabilirsiniz. CapCut'a göre çok daha fazla seçenek var. Onu söylemeliyim. Text kısmı bayağı iyi. Burada çok güzel özellikler var. Hatta şöyle kurcalarken şunları gördüm. Şimdi ilk olarak burada fontları filan vesaire değiştiriyorsunuz. Bu kısım da CapCut'ın aynısı bu arada gördüğünüz gibi. Mesela diyelim ki şöyle bir şey yaptık. Burada caption kısmında işte hazır yazı efektleri var. Yine CapCut'tan daha fazla bunlar. Benim sevdiğim kısım ise neredeydi? Heh, şurada label içerisinde sosyal medya animasyonları var. Bakın böyle tek tıkla sosyal medya animasyonu yapabilirsiniz. Mesela buraya kendi Instagram animasyonumu yaptım. Keyframe vererek bu animasyonu Kendiniz ayarlayabilirsiniz veya hazır animation kısmından, animasyon kısmından mesela giriş çıkış animasyonları verebilirsiniz. Diyelim ki bu soldan sağa doğru gelsin. Bakın soldan sağa doğru animasyon geldi. Çıkışı da nasıl olsun? Buradan frame out'a geliyorum. Çıkış özelliğine. Bu da slide down olsun. Aşağıya doğru kaysın. Evet, şöyle bir bakalım. Play'e bastım. Evet, Instagram animasyonum ekranın solundan geldi ve aşağıya doğru indi. Yani bizim daha önce aslında çok uğraşarak yaptığımız böyle hazır animasyonlar burada var. Hatta bunların arkasına yeşil arka plan atarak istediğiniz herhangi bir videoda kullanabilirsiniz. Burada sadece Instagram değil, TikTok, Facebook, Twitter, YouTube gibi birçok hazır animasyon bulunuyor. Bu kısmı da oldukça sevdiğimi söylemeliyim. Yine CapCut'ta olmayıp Vita uygulamasında olan bir özellik de Giphy'den GIF alması arkadaşlar. Mesela CapCut'ta kendi içerisindeki hazır stickerlar var. Onları kullanabiliyorsunuz. Giphy uygulamasından alamıyorsunuz. Biliyorsunuz Instagram'da falan GIF kullandığımızda işte bunun içerisinden, bu sitenin içerisinden alıyor. Burası dünyanın en büyük GIF sitesi. Buradan mesela özellikle böyle yukarı kaydır animasyonları falan var ya. İşte bunları direkt burada koyabilirsiniz. Yani Instagram'a girmeden burada halledebilirsiniz aslında. Hatta burada halledip üzerine keyframe atarak filan GIF'leri istediğiniz gibi yönlendirebilirsiniz de. Bu da bayağı sevdiğim özelliklerden bir tanesi oldu. More kısmında da çok bildiğimiz özellikler var. Ha yine CapCut'ta olmayıp bunda olan bir özellik de şu. Burada mozaik diye bir özellik var arkadaşlar. Videonun belli bir kısmını mozaikleyebiliyorsunuz. Hatta bunun şeklini de değiştirebiliyorsunuz. Yuvarlak, üçgen, kalp şeklinde. Bunlar pikselli mozaikler. Buradaki piksellerin de sayısını arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Ya da ikinci bir seçenek blur var. İstediğiniz bir yeri blurlayabiliyorsunuz ve keyframe atarak oralara götürebiliyorsunuz yani o blur efektini. Bu da yine CapCut'ta olmayan özelliklerden bir tanesiydi. Evet, diğer özellikler aslında çok bildiğimiz ve bütün uygulamalarda olan özellikler ama basit ve pratik kullanımıyla Vita'nın video düzenleme kısmını oldukça sevdiğimi söylemeliyim. Şimdi video düzenlemenin içerisinde bir kısım daha var. Onu da hemen göstereceğim. New Project'in hemen yanında bulunan Style. Style'a girdikten sonra buradan yine videomuzu seçiyoruz ve hazır stiller var. Bu stilleri direkt olarak videonuzun üzerine atabilirsiniz. Bunlar hazır efektler, hazır animasyonlar. Oldukça da şık animasyonlar olduğunu söylemeliyim. Evet, bu şekilde birçok hazır stili videolarınızın üzerine ekleyebilirsiniz. Bu da yine CapCut'ta olmayan özelliklerden bir tanesi. Şimdi hepsini tek tek göstermeye gerek yok. Burada da tamam dedikten sonra üzerinde değişiklikler yapabiliyorsunuz. Mesela Spotify görseli gibi bir şey yapmış. Bunu şuradan müzik title'a tıkladım. Üzerine tıkladım. Mesela diyelim ki Kapadokya. Hemen altındaki kısma da tıkladım. Buraya da Ozan Sihay dedik. Evet, böyle üzerinde değişiklikler yapmanıza imkan sağlıyor. Bu hazır stiller bayağı hoşuma gitti. Yani bu da kullanılır arkadaşlar. Özellikle böyle hızlı storyler, işte Reels'lar, TikTok paylaşımları yapmak için çok güzel bir kısım. Şimdi tekrar geri geliyorum ve diğer video düzenleme uygulamalarından ayıran özelliğe geliyorum. Sağ alttaki template kısmını görüyorsunuz. Template'e giriyorum. Buradaki template aslında size daha önce Tempo App diye bir uygulama tanıtmıştım.
Oradakine çok benziyor. Fakat farkı buranın da tamamen ücretsiz olması. Tamamen beleş. <laughs> Gerçekten çok enteresan. Geçenlerde benim paylaştığım hatta videoda şunun bir farklı versiyonuydu. Evet, bu şekilde mesela videolarınızı düzenleyebilirsiniz. Tek yapmanız gereken Use Now diyorsunuz ve buradan hangi videoyu ya da fotoğraf seçmek istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Mesela ben şu fotoğrafımı seçeyim. Fotoğrafımı seçtim. İleri dedim. Evet. Direkt olarak böyle hazır efektli bir kalıbı fotoğrafıma uyguladım. Burada çok fazla kalıp var arkadaşlar. Hatta böyle popüler olan şeyler var. Yukarıda da kategoriler var. Popülere tıkladığımda bu sıralar TikTok'ta ya da Reels'ta popüler olan videoların hazır kalıplarını görüyorsunuz. Müzik koymanıza da gerek yok. Müzikler de kendi içerisinde var zaten. Evet, şu anda telif yememek için tabii ki müziğin sesini açmıyorum ben. Tekrar geri geliyorum. Yukarıda Instagram, TikTok gibi kısımlar var ya da YouTube intro var mesela. YouTube introlarınızı da burada yapabilirsiniz. Bu da bayağı güzel bir özellik. Mesela Tempo App'te bu kısım yoktu. Sizin tek yapmanız gereken yine sağ alttaki Use Now'a tıklayıp videonuzu ya da fotoğrafınızı atmak ve üzerinde yazı değişikliklerini yapmak. Bu kadar basit. Yukarıda birçok farklı kategoriyi görüyorsunuz. Bu kategorilerde tek tek girerek siz beğendiğiniz herhangi bir template'i, kalıpı kendi fotoğraf ya da videolarınızda kullanabilirsiniz. Evet, Vita uygulamasını ben oldukça sevdim. Ücretsiz olması çok cezbedici. CapCut'a çok benziyor olması evet biraz çakma CapCut havası yaratıyor ama bizim alışık olduğumuz bir edit kısmı var. O yüzden hiç zorluk çekeceğinizi sanmıyorum. İndirdiğiniz zaman direkt olarak kullanmaya başlayacaksınız arkadaşlar. Edit kısmında hani söylediğim birkaç özellik çok işinize yarayacaktır ama asıl template kısmı çok cezbedici. Template kısmındaki hazır kalıplarla popüler videoları, trend videoları tek bir tuşla kendi videolarınıza ya da fotoğraflarınıza uygulayabilirsiniz. Bir kere daha hatırlatıyorum. Discord sunucuma hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Ayrıca Twitch'te çok yakında tekrar canlı yayınlarıma başlayacağım. Uzun bir ara vermiştim. Zaten Instagram ve TikTok için bir şey demiyorum. Orada takiplerinizi bekliyorum. Bir de YouTube'da katıl butonu ile ilgili kafamda bir düşünce var. Yakında onu da uygulayacağım. Şimdilik spoiler vermeyeyim. Yakında zaten açıklayacağım. Evet, her zaman gibi ne diyoruz öyleyse. Kanalımdaki diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Everywhere I go, the people really wanna know who I is and who I be. They stop and stare when they see me. If I said it once, no need to repeat. Run up on me, watch you fall to your knees. Tip my hat when it's time for the kill. Ain't no beast when you're really real. I am the boss, I am the don. I am the one they call Lucky Charm. Got my own shit, I don't need your farm. Life was so hard, it made me weak. Built to last, this girl ain't weak. Sturdy and still when I plant my feet.